Merhabalar efendim. Gününüz, ömrünüz, vaktiniz, işleriniz, işleyişiniz hayır olsun. Allahü Teala size destek olacak dost ve yardımcıları, doğru insanları daima çevrenizde var etsin. Sizi de o doğru insanlardan eylesin inşallah her birimizi. Efendim bugün duadan söz edeceğim. Duanın psikolojik ihtiyaçlarımızdan ve e, aile içindeki ihtiyaçlarımızdan, sosyal ihtiyaçlarımızdan, sağlığımızdan, ekonomimizden, velhasıl Rabbimizden isteyeceğimiz her şeyle ilgili olarak dualarımızdan söz edeceğim. Biliyoruz ki dualar kavli ve fiili olmak üzere ikiye ayrılır. Kavli dua, ellerimizi Rabbimize açarak yürekten yaptığımız niyazlarımız, yakarışlarımızdır. Fiili dua ise onlar için adım atmamızdır. Onlar için çaba sarf etmemizdir. Onların nasıl hayata geçeceği konusunda kafa yorup, araştırıp, plan program yapıp elimizden geleni yapmamızdır. Bu da fiili duadır. Efendim, ihtiyaçları sınırsız insanoğlunun. Önce karnının doyması, barınması, fiziki ihtiyaçlarının gitmesi, daha sonra duygusal ihtiyaçlarının gitmesi, daha sonra manevi ihtiyaçlarının gitmesi gibi her türlü ihtiyacımız var. Ve bunları biz Rabbimizden istiyoruz. Ve Rabbimizin bize vereceğine razı oluyoruz. Verdiğine razı oluyoruz. Dua deyince aklımıza çoğunlukla da sonuca yönelik talepler geliyor. Allah'ım sağlık, afiyet ver. Allah'ım ekonomimizi düzelt, borçlarımızı ödememize yardımcı ol. Allah'ım bizi hastalıklardan koru. Allah'ım çocuğum sınavı kazansın. Allah'ım ben şunu olayım, bunu olayım, şunu elde edeyim, bunu elde edeyim. Bunlar elbette ki bizim Rabbimizden isteyeceğimiz şeyler. Fakat sizi bir parça düşündürmek istiyorum izninizle. Allah'ım çocuklarım hayırlı olsun diye bir duamız var. Çok anlamlı, çok yerinde, çok güzel bir dua. Rabbim de bunu istiyor. Ama bu duada bana ne düştüğü yok. Ben ne yaparsam çocuklarım hayırlı olur. Bunu düşündüren bir cümle yok. Sadece sonucu Rabbimizden istiyoruz. Böyle olduğu zaman kul elini taşın altına sokmak, bedel ödemek, gerekirse konforlarından vazgeçmek, gerekirse bunun için çaba sarf edip, gayret edip, sıkıntıya girmek dahil olmak üzere kendisine, kendisine ne düşüyorsa onu yapmak için bir talebi yok gibi duruyor.
O yüzden de ben şahsım adına Ya Rabbi çocuklarıma hayırlı eyle diyorum ama onun önünde de, onun başında da şunu söylüyorum. Allah'ım, çocuklarımın hayırlı birer evlat olabilmeleri için önce helal rızıkla beslememizi, sadakatli olmamızı, evimizde besmeleyle hareket etmemizi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınıza asil insan muamelesi yapınız buyuruyor. Çocuklarınızı çokça öpünüz buyuruyor. Bunlara uygun hareket ederek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir insanı dinlerken böyle bedeniyle dönerek, onun hizasına çömelerek, göz teması kurarak dinliyordu. Buna uygun çocuğumu dinleyerek, çocuğumun bir ihtiyacı varsa buna ne gerek var demeden çocuğumu dinleyip onu anlamaya çalışıp, bana göre gerek olup olmadığına göre değil, çocuğumun buna ne kadar ihtiyacı olup olmadığına göre düşünerek hareket etmek benim o duamın arka planıdır. Ben bunun için dua ediyorum. Ya Rabbi bunu bana nasip eyle. Çocuğumu ciddiye almayı, çocuğumu bir çok sevdiğim misafirime, arkadaşıma, dostuma nasıl değer veriyorsam, onlardan daha çoğunu çocuğuma hissettirebilmek için bana yardım et. Ben bana düşeni yapayım. Sonuç sana ait. Aile danışmanlığı yüksek lisans dersinde bunu daha önce de başka vesilelerle kullanmıştım. Hocamız bize bir proje ödevi vermişti. Bir filmi e, tahlil edecektik, kritik edecektik ve onunla ilgili bir e, proje ödevimiz vardı. Lorenzo'nun Yağı. Lorenzo'nun Yağı filminin girişinde bir yazı vardı. O yazıda diyor ki aklımda kaldığı kadarıyla, hayat yalnızca mücadele ile anlam bulur. Zafer ve yenilgi Tanrı'nın ellerindedir. Öyleyse yaşasın mücadele. İnanılmaz anlamlı, inanılmaz güzel geldi bu bana. Hani benim genç kızlığımda duyduğum bir söz vardı. Müslüman zaferden değil, seferden sorumludur deniyordu. Ben yola çıkarım, Rabbim neyi nasip eder bilemem. Ben gayret ederim, Rabbim ne zaman nasip eder bilemem. Ben bir şeyi isterim, Rabbim verir mi vermez mi bilemem. Ama ben şunu bilirim. Rabbimden gelen hayırdır ve mutlaka bir hikmeti vardır. Ben bir iş için yola çıkarım, elimden geleni yaparım. Elimden gelenin en iyisini yaparım. Sonuç Allah'a ait. Bu arada rahmetli Doğan Cüceloğlu beyefendi hocamızı da anmadan geçemeyeceğim. Onun oğlu Timur'la yaşadığı bir hadise vardı. Basket maçındayken oğlunun iki takım yenişemediğinde son atışı oğlunun yaptığı bir maçtı ve top potaya girmedi ve takım kaybetti.
O süreç içerisinde bunu sizin seyretmenizi arzu ettiğim için tamamını anlatmayacağım. Çocuk o kadar kırık, o kadar mutsuz, o kadar canı sıkkın bir vaziyette e, arabaya bindiler, eve gidiyor, gidiyorlarken çocuk diyor ki, benden utanıyorsun değil mi baba diyor. Aman Allah'ım dedim diyor hocamız. Demek ki çocuğum ondan utandığımı düşünüyor. Oğluma şunu sordum. Sen bu maç için hazırlanmak üzere elinden geleni yaptın mı? Elinden geldiği kadar iyi hazırlandın mı? Evet hazırlandım. Maçta yüreğini ortaya koyarak oynadın mı? Evet oynadım. Ben seninle gurur duyuyorum. Sonuç Allah'a aittir dedim diyor. Sonuç sana ait değildir dedim diyor. Ve daha sonraki diyaloglardan öğreniyoruz ki bu çocuğun hayatının merkezine yerleşmiş. Çok önemli bir cümle olmuş. Biz bize düşeni yaparız. Sonuç Hazreti Allah'a aittir. Ve olan mutlaka bizim hayrımızadır. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki Allah zulmü murad etmez. Biz kullarımıza zulmü murad etmedik. Mutlaka onun için bir hayır olacağından dolayı böyle takdir ettik. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı dualar nasibimiz olsun. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.